Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şişe çevirmece oynayacağız. Yanımda Ümit, Türkan, Metin var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Ama bunu bilmeyi atmayı unutmayın arkadaşlar. E, böyle eğlenceli videolar istiyorsanız bu videoyu on beş like atın arkadaşlar. Her neyse başlayabiliriz.
Başlayalım.
İlk önce Emin'den Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Şimdi sıra.
Olmadı. Dur.
Sıra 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 sıra.
Sıra sıra. Arkadaşlar büyükten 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 küçüğe arkadaşlar.
Yok sen. Ondan sonra ben.
Ya of ya.
Arkadaşlar o kadar da uzun video olmayacak. Zaten ne kadar uzun olabilir ki yani.
Ben beş dakika dur.
O kadar da uzun olmayacak. beş dakika falan anca, anca çıkar abi.
Oha. Oha.
Evet, olmadı tabii. Arkadaşlar bu arada ters atma,
Ya.
Evet arkadaşlar.
atma e, kuralı var tabii.
O zaman iki puan geliyor.
Evet iki puan geliyor arkadaşlar. Düz atarsanız bir geliyor. Ters atarsanız e, böyle yapınca iki geliyor.
Burada böyle mi yapacağım?
Hadi at. Arkadaşlar. Oo! Bir, arkadaşlar bir daha atıyor. Arkadaşlar ben biraz uzun olduğum için çok gözükmüyorum. Şu an uzanıyorum.
Ha, al.
Hadi atın atın. Ümit. E, te, atmıştı arkadaşlar Ümit bir, bir defa.
Ümit tekrar niye attı?
Atamadı. Yo az önce atmıştı. Atan tekrar atıyor. Şimdi sıra Türkan'da.
Ha.
Türkan iki kere arkadaşlar. Oo, ya.
Hala atamadım ya.
Ha, ha, evet evet yanlış.
Ümit.
Bu
Ya.
Hayır.
arkadaşlar aslında bu sıkıntılı bir şey arkadaşlar. Çok fazla düşmüyor.
Hayır.
Baksana hepimiz sıfırız şu an.
Lan ya ne oluyor bu?
Evet. Ümit bir puan şu an. Bize üçümüz sıfırız arkadaşlar.
Of.
Ay.
Şimdi ben.
Hadi bakalım.
Ümit bizden. Puanı çok. Hayır be.
Ya. Kimde sıra?
Oluyordu.
Türkan'da.
Ben de. Oluyordu. Oha!
Ya abi bu ne?
Ay iki çözüm.
İkimiz de sıfırız şu an arkadaşlar. Sen çok kötü.
Oy.
Sıra sıra bak. Allah lütfen.
Ümit.
Ay yes. Yes.
Oha!
Ben de ben de ben de tekrar.
Ha tekrar. Bunu diyorum ya.
Bir arkadaşlar şu an sadece Metin sıfır, Ümit bir, Türkan bir, ben birim, Metin sıfır şu an.
Hey.
Kimde sıra?
Ben de.
Tamam.
Diyor da sonra.
Arkadaşlar her şey sizin için arkadaşlar.
Hayır be, oluyordu.
Türkan da. Tamam Ümit çok bağırma. Ha biz de. Yo.
Ben kapat.
<laughs> Kafama değil. Dur şimdi sıra. Türk.
Ümit de.
Tamam. Ümit abimiz ya.
Tukan. Yeah!
Ya Ümit iki oldu ya. Metin hala sıfır ama.
Ben kaç oldum?
Sen iç, ikisin şu an. Abi tekrar atarsan üç oluyorsun.
Tekrar bak.
Oh Allah'tan atamadı ya.
Hayır. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an Ümit birinci, e, ben ikinci, Türkan da ikinci.
En sonunda benim tabii.
Evet. Bakın Metin atabilir.
At.
At at.
Ben iki kere.
Abi çok zor ya.
Oğlum bu çok zor oyun.
Ay. Arkadaşlar bundan sonra ters atmaya çalışacağım. Bakalım. Ümit'te sıra.
Ümit.
Ben ters
At, at bakalım. Çok iddialısın. Biraz zor arkadaşlar. Yani tek seferde atamaz tabii. Bir ben de deneyeyim. Arkadaşlar bu arada atarsak iki puan unutmayın.
Evet. Çok zor abi ya. Ümit iki oldu galiba. Ümit iki şu an arkadaşlar.
Ne ya? Ben de, ben de.
Ha tamam. Oy. Ayak. <coughs> Arkadaşlar biraz hasta olabilirim.
Ya oğlum, yer çok pistir.
Kusura bakmayın. Lan! Ümit dört mü oldu üç mü?
Üçü.
Üç üç.
Oha!
Ay yer çok iyi arkadaşlar.
Oha! Böyle yani.
Arkadaşlar yer şu an biraz.
Halı var ya.
Yer çok halı böyle inceliyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar ne kadar like atsanız o kadar.
At at at. Aa, hayır beş olamazsın.
Arkadaşlar şimdi like Arkadaşlar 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 arkadaşlar
Arkadaşlar Ümit dört puan şu an.
Dört.
evet. Ben de iki vallahi.
Yine, yine atıyorum. Evet.
At.
Yine atıyorum.
Ters atarsa arkadaşlar alırım. E, altı mı oldu beş mi oldu?
Beş
Abi yok canım ya.
Dört.
altı mı beş mi şu an? beş galiba.
Beş beş.
Beş.
Abi bu ne?
Yine atıyor.
Oh Allah'tan atamadı yeter yani. Ay.
Beş tane oha Emin.
Ya abi ben ikinci bu ne ya?
Emin ikimiz alıyoruz.
Hadi.
Evet, üçüncüsü ne ikincisi?
Ya abi.
Metin dördüncü ya.
Hayır, ben
Abi bu kadar beceriksizlik olamaz ya. Çok nubuz arkadaşlar o kadar nubuz ki şu an.
Hayır.
Çok gerizekalı oynuyoruz ya.
Ancak ben kralım.
Vallahi Ümit şu an birinci. Bir ters atmaya deneyeceğim.
Ben kralım.
Tabi atamayacağım arkadaşlar. Tabi.
O atsın.
Atsam arkadaşlar bari Türkan'ı geçerim arkadaşlar.
Bir dakika ben bir şey deneyeceğim.
Şimdi Ümit ya.
Ben bir, bir şey deneyeceğim. Mesela böyle yapabilirim.
Türkan iki, sen birsin.
Böyle yapabilirim.
He. Hadi. Ay.
Ay.
Yo al, altı mıydı beş mi?
Beş.
Beş abi. Ay sonunda ya.
Türk.
Üç, üç, iki miyim?
Tekrar.
Bir,
İki.
İki.
iki. Lan ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Nasıl? Ha.
Heh. Ha, şimdi ben atıyorum.
Arkadaşlar.
Oh. Ya ben
Evet. Ya. Ya Metin şu an. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın şu an çok çıldırdım arkadaşlar. Ya durun. Böyle bağırmayın.
Ben.
Başla.
Kimde şu an?
Ben de.
At. Hayır. Oh be. Atsa var ya on olsa bizim şansımız yok arkadaşlar. Video belki on dakikada biter arkadaşlar.
Emin ol.
Abi bir daha ters deneyeceğim. Ben ters atamazsam arkadaşlar benim birinci olmamın imkanı yok.
Bu imkanı var.
Ya Metin hala sıfır. Ümit beş, Türkan iki.
Hayır atıyorum.
Türkan üç müsün iki misin?
Üç, iki.
İki.
iki. Aa Türkan'la aynıyım ama yani hala. Ulan çıldıracağım arkadaşlar.
Bir dakika.
Arkadaşlar.
Ne burada? Ey o şeydi. O şeydi.
Ay. Arkadaşlar çok
Arkadaşlar bendeydi en son.
Allah'tan atamadı arkadaşlar.
Ne Allah'tan ya.
Yes değil diyorum.
Sus.
Zor zor.
Yes!
Sonunda arkadaşlar attım ya.
Kaçıncı, kaçıncı, kaçıncı yerdesin?
Sihir yaptım.
Ya bir.
Bir, bir tane.
Birinci mi?
Sonuncu yine. Ben sihir yaptım ona.
Ben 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 ben.
Ondan oldu arkadaşlar.
Yok arkadaşlar hiçbir alakası yok. Kendi, kendi kendine oynuyor işte arkadaşlar.
Abi video dışında yaptım işte.
Size.
Ne?
Hayır. Ne komik bu? Evet. Abi bunun böyle şey mi olur?
Ben ay ya ben niye atamıyorum? Beş kere attım şimdi atamıyorum.
Atma zaten, sen zaten birincisin. Sen neye atıyorsun? Biraz da biz atalım abi.
İyiyim ben. Kralım kim yaparım.
Sen var ya ters atarsan biz biteriz. Ben biterim abi.
Ben mi? Ben mi?
Ben de vallahi.
<laughs>
Ümit beşti galiba, yedi olacak. Ya atamadı, atamadın, atamadı, düştü. Ne yesi? Ağlama kardeşim.
Hayır. Yes.
Atamadı değil. Allah'tan atamadı.
Senin Allah belanı versin.
Sonunda. At at at. At.
Sekiz. Senin ben
Attı.
At at.
Allah belasını versin.
Ha sen de sen.
Ya! Abi böyle bir kıl payı kaçırılmaz ya.
Gördün mü? Ben hiç dalga geçme.
Ne alakası var? Hadi hadi. Ya Allah'tan atamadı. Ümit atmaması gerekiyor şu anda. Çok kötü.
Ay, bayıldım lan, bu ne? Ay.
Bir atabilsem kaçım lan ben şu an onu da.
Lan bu su bizimle dalga geçiyor.
Sen ikisin, Türkan
Yo ben az önce attım. Üçüm galiba.
Üç değilsin, iki.
Üç. Az önce attım. Az önce attım.
Aa ikinci, aa düştü sonra da.
He doğru. İki. Abi bu ne? Metin bir şu an.
Bu su bizimle dalga geçiyor.
Bence de dalga geçiyor abi.
Bu oyun bizimle dalga geçiyor.
Ben oynamıyorum abi. At. Ay Allah'ım yarabbim. Allah'tan atamasın.
Allah belasını versin.
Ümit at.
Allah'tan adam.
Atmasın abi. Turkan atarsa atsın da Ümit at.
Ne?
Ya Allah. Bu şişede bir problem var arkadaşlar. At.
Gözler bir dakika bir dakika.
Yo Turkan'da sıra.
Tamam. Bir metre sonra attı lan.
Galiba Turkan üç. Allah'tan üç.
Bir metre.
Yo Metin de.
Bir metre.
Abi. Bu ne?
Boks yapıyorum. Artık olacak. Şimdi olacak. Şimdi olacak.
<laughs>
Senin ben Allah'ım.
Sihir diye bir şey yoktur. Hadi bakayım. Metin ayağa kalk hadi.
Ben. Ben. Ben.
Sihir diye bir şey yoktur arkadaşlar. O şansımıza bağlı. Bir ters atmayı deniyorum.
Ders. Oy düşecek de öyle ya.
Ters atsam var ya Turkan'ı geçerim şu an.
Be benimle.
Arkadaşlar kaç dakika oldu? dokuz dakika kırk saniye. Arkadaşlar az sonra bitiriyorum. Ben oynamıyorum abi.
O zaman oynama.
Söz. Hadi bakayım.
Ne?
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar like kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar Bekle.
Sıra Metin'de.
Bu videoya yirmi abone.
Hadi Metin atarsın hadi.
Arkadaşlar bu videoya
Hayır.
Hayır.
Ho. Ya abi bu ne ya?
Hala bitirmeyelim. Ne olur biraz.
Bence de.
Ay. Öyle bilmiştim.
Hayır.
Oluyor ya.
Senin ben söverdim arkadaşlar.
Bravo.
Al al hadi hadi hadi.
Acaba biraz azaltsak mı ya ben?
Bir.
Bu ne kanka?
Azaltsak mı acaba?
Yok.
Hadi.
O şansa.
O şansa bağlı. Sihirin hiçbir alakası yok abi.
Evet. Yetenek bir de şans.
Ben de sihir yapayım, ters atayım. Oldu mu?
Yetenek bir de şansa ait.
Bence de. İyi atanlar atıyor abi.
Ben isteyip o
Kötü atanlar bizim gibi noob oynuyor abi.
Ay yer çok kötü ya.
Bence şurası bakın, şurası da delik var.
Emin.
Siz görmüyorsunuz ama.
Hala Metin, Metin'deydi, Metin'deydi.
Bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. De böyle yerler.
Bak şu şu çizgiler var ya, şu çizgiler bizi yani şişeye düşürüyor.
İçeri girmiyor. İçeri.
O yüzden yoksa atarız abi. Şunu bir yap şöyle. Tamam, sıra Ümit'te.
Yo, Metin'deydi.
Ben yaptım, atamadım.
Attı, sıra sende. Hadi hadi. Allah'tan atmaması gerekiyor.
Allah belasını ver.
Ya Turkan dört oldu galiba.
Sen ikisin.
Evet. Beni kesiyor ya, beni kesiyor.
Lan atın. Seni geç.
Dört.
Emin Emin de Emin de.
Sen beş, sen beşsin, ben dört.
Tamam.
Geçtim.
Yes! Üçsüz arkadaşlar.
Evet.
Atsaydı ağzım artık kalırdı ya.
Ya ama olmaz ki böyle ya. Ümit sakın atmaması gerekiyor şu an. Hayır lütfen atma, lütfen atma, lütfen atma.
Evet atsana.
Arkadaşlar dua edin oradan Ümit atamasın.
<laughs>
Acil oraya yazın ki, acil oraya yazmayın ki Ümit düz atma.
Ya atamazsın.
Kötü at yazın arkadaşlar. Kö e, atamazsın yazın. Atmayacak, atamayacak Ümit yazın. Bir anda şom ağzımıza atıyor arkadaşlar. Yes! Yes arkadaşlar, size çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Like at.
Evet atma. Yes be Ümit. Ümit at. Lan ben de şu an.
Emin de.
Ha, tamam. Çıldıracağım ya.
E,
Tamam geri çekin.
Ne?
Ya Ümit at şunu ya. Aa, atmasın abi, at.
Arkadaşlar bir de bu oyunda en az olan iki oyuncu eğlenecek. Gelen tura iki oyuncu gelecek.
Ya. Abi biraz daha oynayalım abi. on iki dakika şu. Abi.
yirmi dakika yapsak.
Yok hayatta ya, izin vermem abi.
Arkadaşlar en az olan iki oyuncu eğlenecek ve
Yeni gelecek.
o birisi videoda ise iki oyuncu olacak.
Ben
Kazanan.
Yes!
Ümit attı. Ümit altı oldu.
Arkadaşlar yes!
Ya.
Yes mi?
Hayır yedi olmaması gerekiyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar like atmayı bunu
Hayır. Ters at.
Videonu bitirelim, videonu bitirelim.
Bende de abi bitirin.
Hayır hayır, bir, birini de atayım, birini de Birini Ümit kazandı.
Arkadaşlar final arkadaşlar finalda Türkan'la Ümit'tir.
Arkadaşlar birini de atıyorum.
Finalda bu ikisi kaldı.
Evet.
Biz eğlendik.
Arkadaşlar biz uzaktan mö izleyeceğiz arkadaşlar.
<laughs> Emin.
Bakalım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Dur yavaş. Yavaş ol oğlum. Arkadaşlar burada da videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar umarım eğlenceli ve keyifli bir video olmuştur arkadaşlar. Bu videomuzda da şişe çevirmece oynadık. Tabi ters atan olmadı arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın. Bay bay.
Arkadaşlar bir sonraki turda Ümit'le Turkan olacak. Biz de bakacağız işte arkadaşlar.
Arkadaşlar hoşçakalın.
Neyse arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay. Bay.